Merhaba, ben Fatih Arik. Bugün sizlerle mobilyacılık mesleği ile alakalı bir sohbet gerçekleştireceğiz. Mobilyacılıkla alakalı ilk söyleyeceğim söz şu olabilir. Mobilyacılık karlı bir meslek, sosyal bir meslek ve güven duyulan bir meslektir. Mobilyacılık çok forslu, çok havalı, çok gösterişli de bir meslektir. Yani işimiz itibariyle bir kere mağazalarımızın belirli bir metrekarenin üzerinde olması gerekiyor. Bu metrekareler de haliyle çok ciddi alanlardan oluşuyor. İşte 2 katlı, 3 katlı binalar, 1000 metre, 2000 metrekare metrajlı mağazalar. Fabrikalarda da çok ciddi alanlar, çok ciddi metrajlar. Bu da tabii bizim gururumuzu okşayan, bizi böyle biraz keyiflendiren yönlerinden bir tanesi. Yani mobilyacılık itibarlı bir meslek. Mobilyacılığın müşteri ilişkisinde diğer meslek gruplarına göre çok daha farklı bir yanı vardır. Siz bir bakkala gittiğinizde veya bir markete gittiğinizde oradan yapacağınız alışverişi paranızı uzatırsınız, raftaki ürünü alırsınız ve ticaretiniz o esnadan sonra sonlanmış olur. Ama mobilyacılıkta ne yazık ki böyle değildir. Mağazamıza gelen nihai tüketicilerimiz ürünün ilk alma aşamasından evine gitme aşamasına kadar ki o süreçte çok ciddi boyutta mağazalarda vakit geçirmektedir. Bu geçirdikleri vakitlerde de Türk insanı özellikle çok sosyal olduğu için aileleriyle alakalı, akrabalarıyla alakalı veya bulunmuş oldukları durumla alakalı mağazadaki tezgahtar arkadaşlarımıza veya mağazacı yönetici arkadaşlarımıza aileleriyle alakalı bilgiler vermektedirler. Bunlar aile içi bilgiler olabilir, ticari bilgiler olabilir. Birçok şeyi paylaşmaya başlamışlardır ve neredeyse bir aile ortamı oluşmaya başlamıştır. Bu nihai tüketici tarafından çok sevilen bir hadise olmakla beraber mağazacı arkadaşlarımızın da çok hoşuna gitmekte ve bunu neredeyse Türkiye'nin her yerindeki mağazalarımızda görmekteyiz. Bu tabii ki bir güven ortamının olduğunu göstermekte. Bununla beraber aslında bu kadar sosyalleşmenin bir şeyin de hazırlığı olduğu da bilinmektedir. Çünkü mağazadan alınan o ürünler daha sonra da nihai tüketicinin evine kadar götürülüp evinin içerisinde montajı ve teslimatı yapılacaktır. Onun için müşteri ve satıcı arasındaki ilişki çok önem arz etmektedir. Mobilyacı arkadaşlarımız sadece mobilyacılık mı yapmalı yoksa diğer işlerde de yatırım yapmalılar mı diye birçok soru geliyor. Bu soruya da ben şöyle bir cevap verebilirim. Tabii ki yatırım yapmalılar. Çünkü mobilyacılık birçok tüketici tarafından güven duyulan, sevilen, Az önce de bahsetmiştim. Ailesindeki mahremleri anlatabilecek kadar güvendiği insanlar. Bu sebepten dolayı da mobilyacı arkadaşlarımızın diğer sektörlerde de boy göstermeleri, yatırım yapmaları benim açımdan çok olumlu. Geçtiğimiz yıllarda inşaat sektörü çok popülerdi ve ciddi yatırımlar yapıldı. Mobilyacı arkadaşlarımızdan da çok ciddi yatırım yapan arkadaşlarımız oldu. Ama tabii çoğu bu sektörlerde ciddi boyutta başarılı oldu. Ama başarılının arkasındaki yatan sebebe baktığımızda en fazla yatan sebep mobilya mağazalarının olmasıydı. Çünkü insanlar bir ev alacağı zaman, bir dükkan alacağı zaman bu işi yapan müteahhit arkadaşlarımıza güven duygusundan daha fazla mobilyacı arkadaşlarımıza güven duygusunun olduğunu gördük. Yani inşaat başlamadan daha temel aşamasında bile birçok nihai tüketicinin o evin tamamı olan parasını hiçbir şekilde bir bedel almadan, bir sözleşme yapmadan mağazalara götürüp verdiğini gördük. Ve bu konuda da mağazacı arkadaşlarımız çok ciddi paralar kazandılar, çok ciddi yatırım yaptılar ve mobilyacılığın diğer sektörlere olan etkisini de çok olumlu yönde olduğunu bir kez daha tecrübe ettiler. Geçtiğimiz pandemiyle beraber yine otomotiv sektöründe de muazzam bir hareketlilik oluştu. Yine bu sektörümüzde de çok ciddi bir kar marjı, hızlı bir satış olanağına geçildi. Bununla beraber birçok yine mobilyacı arkadaşımız yine otogalerileri açtı ve otomotiv işine de yöneldiler. Otomotiv alırken ve satarken insanların içerisinde bir kuşku oluşuyor. Yani acaba alabilecek miyim, acaba satabilecek miyim kuşkusu oluşuyor idi. Ama mobilyacılıktan otomotiv sektörüne giren esnaf arkadaşlarımızda şunu gördük. Yine nihai tüketiciler adresi belli. Bu kişi burada yıllardan beri mobilyacılık yapıyor. Güvenilir bir kişi olduğu için çok rahat bir şekilde hem araç alma hem de araç satma işlerinin çok daha kolay, kısa ve daha olumlu nihayetlendiğini gördük. Mobilyacı arkadaşlarımız diğer sektörlerden otomotiv, inşaat, tabi buralarda kazandığı paralar neredeyse mobilyacılıktan kazandığı paraların 2 katı, 3 katı olunca mobilyacılığı biraz daha böyle arka plana atar gibi oluyorlar. Ben de onlara her zaman şunu söylüyorum. Evet bakın arkadaşlar, bugün otomotiv sektörü gerçekten parlıyor ve çok güzel paralar kazanıyorsunuz. Evet bugün inşaat sektörü çok güzel paralar kazandırıyor, parlıyor ve size çok ciddi karlar elde ettiriyor. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Buradan yaptığınız bütün karların tamamı geçmişte insanlara verdiğiniz mobilyacılığın güven duygusuyla geliyor. Yani siz eğer mobilyacılığınızı bu boyuta kadar getirip yıllarca bu esnaflığı yapmış olmasaydınız otomotivde veya inşaat sektöründe bu kadar başarılı olmanız söz konusu olamazdı. Bunun en açık En güzel örneği bence şu olabilir. İnsanlar araba aldıkları kişileri hiçbir zaman evlerinde misafir edip çay kahve ikram etmezler. İnsanlar daire aldıkları, dükkan aldıkları bir müteahhiti hiçbir zaman evlerine davet edip onlara çay kahve yemek ikram etmezler. Ama insanlar mağazalarına gidip mobilya aldıkları kişileri her zaman evlerinde ağırlarlar, çay da içirirler, yemek de yedirirler. Geçmişten günümüze kadar mobilya sektöründe hizmet vermiş olan bütün mobilyacı arkadaşlarımıza, aynı zamanda mağazalarımızdan, mobilyacı arkadaşlarımızdan ürün alan ve onlara itibar eden, onlara güvenen bütün müşterilerimize çok teşekkür ediyorum. Ben Fatih Arik. Bu bölümde sizlerle mobilyacılıkla alakalı genel bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.